Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve'l akibetu lil muttaqin. Ve's salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim ecmaîn. Kıymetli kardeşlerim, günümüz mübarek olsun. Bugün inşallah sizlerle Sübhaneke duasını okuyacağız. Elhamdülillah, Cenab-ı Hakk'ın inayetiyle, yardımıyla, lütfuyla ve keremiyle bu Ramazan-ı Şerif'te hemen 3'te 2'si geçmiş oldu. Kur'an-ı Kerim'e geçmiş olduk elhamdülillah. Şimdiki programımız ise duaların okunuşları olacak. Sübhaneke ve Tahiyyat dualarını okuyacağız. Bunlar duadır. Kur'an-ı Kerim'de geçmemektedir. Namaza başladığımız zaman Sübhaneke'yi ve oturuşta, Kade-i Ahire'de ve ilk oturuşlarda, yani 4 rekatlı bir namazın ikinci rekatındaki oturuşta ve son oturuşunda tahiyyat surelerini, tahiyyat dualarını okuyoruz. Sure dediğimiz zaman artık Kur'an-ı Kerim'de geçen ayetlere, ayetler bütününe sure diyoruz. Bakara suresi, Fatiha suresi gibi veya Kevser, İhlas sureleri gibi. Ama dua dediğimiz zaman tabii ki Kur'an'ın içinde de dualar var. Onlar da, ama onlar artık ayet olmuş oluyor. Bunlar ise dualar. Kur'an-ı Kerim'de geçmiyor. Sübhaneke ve tahiyyat dualarımız. Bunu da beray malumatı olarak söyleyelim. Okuyuş olarak inşallah her okuyuşumuzda duaların her başlangıcında tekbir getireceğiz. Tekbirle başlayacağız. Allahu Ekber. Lafzatullah kalın. Çünkü lafzatullah'tan önceki harfimizin harekesi üstün. Yani lafzatullah'ın laminden önce, lam'den önceki harfimiz hemze. Dolayısıyla kalın okumamız gerekiyor. Allahu. Bunu sehiv olarak A diye başlayanlar da olabiliyor. Bu yanlış. Allahu demeyeceğiz. Çok inceltenler oluyor. Ella, Ella gibi. Bu da sehivdir. Hususan hemzeden sonraki lama geçişi de çok dikkat etmemiz lazım. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ezan okurken, namaza başlarken, Ve pek çok ibadetlerimizde tekbiri getiriyoruz. Allah en büyüktür manasında. Dolayısıyla bunu doğru telaffuz etmemiz lazım. Mesela namaza durduğumuz zaman Allahu Ekber, imamette olduğumuz zaman Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber şeklinde secdeye giderken, secdeden kalkarken, rükûya giderken tekbirleri sıkça getiriyoruz. Allahu Ekber, ber derken sondaki ra'yı da kalın okumamız gerektiğini hatırlayalım. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik. Şimdi süb derken orada B harfini şiddetli okumamız gerekiyor. Kalkale yapmamız gerekiyor. Bu en önemli nokta. Başlangıçtaki sin harfimizin inceliğini ihsas etmemiz lazım. İhsas ettirmemiz lazım. Sü şeklinde ne ince, su şeklinde kalın okumamamız lazım. Harfin kendi sıfatını sü, sü, sü sıfatını, kendi sıfatını göstermemiz lazım. Süb, Sübhaneke Allahümme şeklinde Türkçeden öğrenenlerin belki zihin dünyalarında kalmış olabilir. Bu yanlıştır, bu sehivdir. Bunu düzeltelim. Hususan Kur'an-ı Kerim öğrendiğimiz için artık buna dikkat etmemiz gerekiyor. Sübhaneke Allahümme gibi bir okuyuş yok. Sübhaneke Allahümme, mim harfinde şeddemiz var ve dudak harflerinden olduğu için sıkıca tutuyoruz. Sübhaneke Allahümme ve diğer bir kelimemiz ve bihamdik. Sondaki kefe dikkat edelim. Burayı ve bihamdik dik şeklinde kalınlaştırmayalım. Çünkü kaf harfine benzeyebilir. Böyle bir tehlikesi var. Ama tatlı bir şekilde mesela bu tarz okuyan karilerimiz var. Ve bihamdik dik, yani dik gibi parlatmadan dik şeklinde tatlı bir şekilde telaffuz etmek de caizdir. Arzu edenler öyle de okuyabilirler. Ve bihamdik ve bihamdik bu şekilde de okunabilir. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebâreke esmük ve tebe ve tebe değil ve tebe, buraya dikkat edelim. Ve tebe şeklinde inceltmeyelim. T, B, ve T, B ve tebe ve tebâreke esmük ve tebâreke esmük ve tebâreke esmük. Sin harfindeki akışkanlığı temin edelim.
Ve tebârekesmük ve tebârekesmük şeklinde okuyoruz. Ve teâlâ ceddük ve teâlâ ceddük. Tabi bunu bir parça seri okuduğumuz zaman harfi metler biraz daha kısa olabilir. Ve teâlâ ceddük ve teâlâ ceddük. Dikkat etmemiz gereken ayn harfiyle lam harfindeki uzatma kıvamını kaçırmamamız lazım. Bir elif miktarı okuduğumuz metin içerisinde, duada, surede ne kadar uzatıyorsak öyle uzatalım. Hepsini aynı uzatmaya gayret edelim. Yani ve teâlâ ceddük, aynı böyle uzatıp 4 elif 5 elif uzatıp sonra lâm'i 2 elif uzatmak bu doğru değil. Hepsinin kıvamı, uzatma kıvamı bir olsun. Ve teâlâ ceddük ve teâlâ ceddük. Daha yavaş okuduğumuz bir tarzda ise şöyle olabilir. Ve teâlâ ceddük. Bunu metin içinde, okuduğumuz metin içerisinde harf metlerin kıvamlarının aynı olması çok önemli. Baştan alacak olursak bir daha. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebâreke esmük ve teâlâ ceddük ve teâlâ ceddük. Del harfinde dikkat edersek ötre var. Ötre olduğu için dudağımızı ileriye götürüyoruz. Ceddük ve teâlâ ceddük. Ceddük. Cenaze namazında okunuyor bu kısım. Şimdiki okuyacağımız kısım, ona da dikkat edelim. Cenaze namazı kıldığımız zaman bu kısmı okuyoruz. Normalde namazların içerisinde okumuyoruz. Ve celle senâuk ve celle senâuk ve celle senâuk. Evet, 4 elif miktarı uzatıyoruz. Ve la ilahe gayruk. Gayn harfimiz kalın. Y ince. Gay. Gay. Ra kalın. Gayru. Gayru. Ra kalın ve kef ince. Kalın, ince, kalın, ince. Şimdi hal böyle olunca ister istemez kaçıyor burada. Ya kefi kalın okuyoruz, ya ra'yı ince okuyoruz, ya y'ye kalınlık kaçıyor. Böyle bazı sıkıntılar olabiliyor. Onun için dikkat edelim. Kalın, ince, kalın, ince. Gayruk, gayruk şeklinde okuyoruz. Ve celle senâuk Ve la ilahe gayruk. Sübhaneke duamızı bu şekilde talim etmiş olduk. Şimdi tehiyyata geçelim. Şafii kardeşlerimiz Veccehtü'yü okuyorlar. Onlar da kendi rivayette nasıl geliyorsa o şekilde talim ediyorlar. Biz şimdi bu usul ile okuyoruz inşallah. Allahu Ekber. Her dua başında tekbir getirmemiz gerekiyor. Ettehiyyatü. Şimdi tehiyyat biliyorsunuz Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek Miraç yolculuğunun Cenab-ı Hak ile ve melaikelerle arasında geçen mükalemeyi anlatan, konu edinen bir duadır. Çok hikmetleri, çok mübareketiyetleri vardır. Hatta büyüklerimiz, eskilerimiz adettendir. Böyle bazı taamlara filan da bereket olsun diye okurlar. Ama tabii onun ötesinde çok ehemmiyetli melaikelerle Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın arasında geçen ve onların şehadet ile biten Peygamber Efendimizin peygamber olduğuna ve Cenab-ı Hakk'ın var ve bir olduğuna şahitlik ile biten bir dua. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü, ey nebi sana selam olsun şeklinde bütün varlıkların tahiyyatlarını, salavatlarını, dualarını sevgili Peygamberimiz Cenab-ı Hakk'a sunuyor, takdim ediyor. Bütün varlıkların en şereflisi, en ekmeli sıfatıyla Yüce Rabbimize bütün varlıkların tahiyyatlarını ve selamlarını Cenab-ı Hakk'a takdim ediyor. Çok muazzam bir dua. Evet. Ettehiyyatü. T'de akışkanlık yok. Harfi yutuyoruz birincisini. Et diye diyoruz, yutuyoruz. Sonra T'nin üstün harekesini gösteriyoruz. Et, T. Ama Y harfinde bu şekilde yapmıyoruz. Akışkanlık oluyor. Ettehiyyatü. Ettehiyyatü. Allah lafzından lami, Allah lafzının laminden önce görüyorsunuz lam harfi var. Li diye başlıyor. Dolayısıyla lafzatullah'ı ince okuyacağız. Lillahi ve salavatü ve sa, sat harfinin kalınlığına çok dikkat edelim. Ve diyoruz, ba harfini yutuyoruz birincisini, cezimli olanını ve sonra üstün olanı, üstün kısmını veriyoruz. Ve ba şeklinde. Sonra y'ye geçiyoruz. Ve tayyibat diye bitiriyoruz. Evet.
Ettehiyyatü lillahi ve's-salavatu ve't-tayyibat. Ettehiyyatü lillahi ve's-salavatu ve't-tayyibat. Sondaki T harfimizin şiddetini göstermemiz lazım. Tayyibat. Yani o T sesi gelmesi lazım. Kaybolmaması lazım. Ve tayyibat böyle yumuşak olursa o harf gelmez. Dolayısıyla T harfini hissettirelim. Ve tayyibat şeklinde. Evet. Esselamu aleyke. Evet, esselamu. Sin harfimiz akışkanlığı devam edecek. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü. Buraya çok dikkat edelim. Y harfimizde şedde var. Nun harfimizde şedde var. Ve Y harfinde şedde var. Nun harfimizde özellikle genizden gelen sesi unutmuyoruz. Eyyühen nebiyyü. Eyyühen nebiyyü. Ve rahmetullahi. Lafzatullah kalın. Çünkü kendisinden önce T var ve harekesi ötre. H akışkanlığını muhakkak da yapalım, unutmayalım. Ve rahmetullahi ve berekatuh. Ve B ince, Ra kalın, kef ince. Ve berekatuh. Bunu ve bereke, bereke gibi okumayalım. Bereke. Barake de olmaz. Berake, ra kalın, ra kalın, kef ince. Ve berekatüh. Sondaki tüh derken H harfimiz de yok olmasın, kaybolmasın, hakkını alsın. Yani H sesi gelsin. Ve berekatüh şeklinde. Cümlemizi bir bütün olarak okuyalım. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatüh. Şimdi ötre hareketlerde dudağımız ileriye gidecek. Eyyü, bunu kaçırmayalım. Nebiyyü, bu ikisine hasreten dikkat edelim. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh.
Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh. Ve berekatuh. Evet. Esselamu aleyna. Ayn harflerimizin hakkını verelim. Esselamu aleyna ve ala. Bakınız burada sıkça ayın harfi var. Ve ala ibe. Esreleri hususan dikkat edelim ince olmasına. Ay, ay, a şeklinde kalmasın. Ve ala ibe, ibe ve ala ibadillahi salihin. Sad kalın, lem ince. Hissa. İbadillahi salihin. Ve ala ibadillahi salihin. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Şimdi çok önemli iki cümleye geliyoruz. Kelime-i şehadet. Eşhedü, ben şehadet ederim ki en la ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur. Ve eşhedü, ve ben yine şahitlik ederim ki Muhammed Aleyhissalatu vesselam onun kulu ve Resulüdür. Evet, ve rahmetullahi derken rah çok önemli, önemli bir nokta dikkat çekmiş. Ve rah, oradaki ha akışkanlığı devam edecek. O okumadan düşmeyecek ha. Ve rah diye kesilmeyecek. Ve rah ve rahmetullahi ve berekatuh. Önemli bir nokta. Oraya da dikkat edelim. Ve rah ve rah. Bu bir zikir hasıdır. Yani zikirde çıkartılan o ha sesi tam da ha harfidir. Zikir hası, zikirde yapılan o hay, hay zikrinde özellikle yapılan ses tam bir ha harfidir. Ha. Ve eşhedü, ve ben yine şahitlik ederim ki, şehadet ederim ki Muhammed Aleyhisselatü Vesselam onun kulu ve Resulüdür. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir gün bir adama kelime-i şehadet talim ettiriyordu.
Adamcağız kelime-i şehadet talim ederken eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Rasuluhu ve abduhu dedi. Yani Muhammed aleyhissalatü vesselam Allah'ın Resulü ve kuludur dedi. Yani yer değiştirdi. Normalde nasıl? Normalde önce kul geliyor. Önce Muhammed aleyhissalatü vesselam kuldur ve sonra Resul'dür. Öyle geliyor. Adamcağız böyle okuyunca Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam hemen müdahale etti. Ey kişi! Rasuluhu ve abduhu deme. Abduhu ve rasuluhu de. Çünkü ben önce kulum, sonra Resulüm. Ben Resul olmazdan önce kul idim. Yani kulluğumu ön plana çıkar. Birincisi. Çünkü bu da büyük bir şereftir. Cenab-ı Hakk'a abd ve asker olmak, ona kul olmak dünyada en yüksek rütbelerden daha yüksektir. Peygamber Efendimiz bu tevazuyla ve bu hakikati ön plana çıkarmak için sahabe Efendimiz'e müdahale ediyor. Önce abduhu sonra rasuluhu demesini söylüyor. Evet. Eş derken şin harfimizi uzatmamız gerekiyor. Şin harfimiz uzatmak derken yanlış anlaşılmasın. Yani akışkanlığını devam ettireceğiz. Eş, eşhedü ella, eşhedü ella, eşhedü, eşhedü, eşhedü değil. Yapılan hatalardan birisi eşhedü değil. Eşhedü, eşhedü. H'yi çıkaracağız. Eşhedü. Bir de en l değil. En l değil. Elle. Elle. Eşhedü elle. Dört elif miktarı. İlahe illallah. İllallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Sondaki h'yi unutmayalım. Ve eşhedü enne. Burayı güzel tutalım. Nun harfimizi şedde var. Ve eşhedü enne. Ama uzatmayalım. Bakınız, tutmakla uzatmayı ayırt edelim. Enne. Bu uzatmak oluyor. Uzatmayacağız. Tutacağız. Ve eşhedü en. Bir de burada bir hata daha var. Ve eşhedü ve eş. Şin harfini de hemen kesmememiz lazım. Aksın. Ve eşhedü enne Muhammeden, Muhammeden, nun ve mim harflerine dikkat ediyoruz.
Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Ab derken B harfimizi sert yapıyoruz. Kalkaleli. Ab, ab, abduhu. H harfimizde sona gelen H harfimize uzatma var. Gizli bir uzatma var orada zamir. Abduhu şeklinde. Ra kalın sinince Rasulüh şeklinde okuyoruz. Şimdi baştan itibaren Sübhaneke ve Tahiyyatı okuyup bugünkü dersimizi bitirelim. Allahu Ekber. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebareke esmuk ve teala cedduk ve celle senâuk ve la ilahe gayruk. Allahu Ekber. Ettehiyyatü lillahi ve's-salavatü ve't-tayyibat. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi's salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Allahu Ekber. Evet kıymetli kardeşlerim, bugünlük Sübhaneke ve Tahiyyat dualarını okuduk. Bugünlük dersimiz bu kadar. İnşallah yarın Salli Barik dualarını okuyacağız. Allah'a emanet olunuz. Kalın sağlıcakla. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.